Crete δεν υπάρχει βαριά.
Dışarıdan görüyorum görüyorum, dolaşıyorum dolaşıyorum, bulamadım. Evlerin arasında kaldığı için sanırım camiyi de başkasına vermişler. İşte buradan çekim yapabiliyorsunuz ancak. İşte kitapçığın içinden abdest alınan yer. Dışarıdan hangi kitapçıdan girildiğini göstereceğim. Caminin bulunduğu içerideki dükkanlar, zaten bir giriş kapısı var. Yanında hemen fırın var. Güneş çok fazla olduğu için çekemedim ama cami burada. Camiye girmek için tam karşıdaki kitapçıdan izin isteyin. İzin verirse, ki bana rahatlıkla verdi. Yine Türko Kritikos dedim. Ve caminin minaresini görebiliyorsun. Gerçekten üzücü bir şey ya. Birçok yerde minaresi camilere yakın. Burada caminin minaresi var. Cami evlere bölünmüş.